Merhabalar sevgili G T A severler. G T A San Andreas. Şimdi bakın başka bir save'de açtım. İstiridyeleri toplamadığım başka bir save'de. Helen ablanın buraya yine geldim. Haritada noktasını yine göstereyim. Haritada noktası Helen ablanın tam burası. Bakın şurada. Şimdi bizi reddedecek mi bakalım. Bakın e, kas ve yağımız hiç yok. Onları karşılıyoruz ama seksapaliteyi çok karşılayamıyoruz şu anda. Öbürü gibi değil. Geldik.
Look at you. This isn't gonna work.
Bak gördünüz mü? Etkilenmek için tarzını göstermen lazım ahbap dedi. Yani bizi beğenmedi. İstiridye toplayınca bu e, diğer alternatif kız arkadaşları vardı ya. Alternatif kız arkadaşlarının sizi herhangi bir bahaneyle reddetmediğini söylemiştim. Onu öğrendiğimizi söylemiştim ve tek tek deneyeceğiz demiştik. Şimdi bu Ammunition'ın silahçının orada geldik. Şurada bakın bir kız var. Bu Helena'ydı herhalde, öyle zannediyorum. Ee, yanlış hatırlamıyorsam şimdi bakacağız. Bakalım, ben istiridyelerin hepsini topladım. Bu yüzde yüz save'im. İstiridyelerin hepsini topladığım için beni reddetmemesi lazım. Zaten Helena kassız seviyordu, zayıf seviyordu. Biz biraz ona da şu anda uyuyoruz. Kassız ve zayıfa uyuyoruz. Seksapalitemiz yarı. Yani kaslı ve e, güçlü de görünsek Helena bizi reddetmemesi lazım. Şu an zaten kasımızda hiç yok. Yağımız, kasımız. Bakalım bu Helena mıydı bir de? Ben Helena diye hatırlıyorum ama bir bakalım. Geldik yanına.
Uh, you wanna go out sometime, buddy?
Evet, Helena'ymış bu. Doğru e, tahmin etmişim. Evet diyeyim.
Yeah, call me soon.
Bunun bir çiftliği vardı.
Yeah, sure. Let's go out.
Evet bakın reddetmedi bizi. Helena artık kız arkadaşın. Helena'nın Flint Range'deki evinde arka tarafta sevebileceğin gizli bir araç stoğu var. Tabi bunu e, araç stoğunu almak için e, öyle bir yazı geldi ama yüzde elli falan yapmak gerekiyordu en az diye hatırlıyorum e, ilişkiyi. Hemen alamıyorduk diye hatırlıyorum. Şimdi Helena'yı, Helena artık haritada gözükecek. Bu Helena ablayla e, yüzde yüz yapınca ilişkiyi araba veriyordu. Bir de e, range kıyafeti geliyordu diye hatırlıyorum. Çift, e, çiftçi kıyafeti geliyordu gardırob'a. E, başka bir artısı var mıydı yazarsınız. Bu Helena ablanın başka bir artısı yoktu diye düşünüyorum. Şimdi istiridyeler işe yaramış. Onun için e, okeylemiş olabilir bizi. Ya da e, zaten bizim kasımız ve yağımız düşük ve zayıf olduğumuz için okeylemiş olabilir. Şimdi bir de diğer e, şeye gidelim. Kız arkadaşlarından birine gidelim. Şimdi bir diğer kız arkadaş şurada. Golf kulübünün burada. Paramedik olan. Yerini yine göstereyim. Haritada noktası tam şurası. Bu golf sahasının kenarında, köşesinde, kıyısında bir yerde e, yoga gibi bir şey yapıyor. Bakın şimdi yüksek kas oranıyla yüksek cinsellik istiyor ve yağ istemiyor. Bizde kas da yok, e, yağ da yok. Cinsellik de çeyrek seksapalite. Görüyorsunuz. Şimdi gidiyoruz. Yine reddedecek bizi.
Get some muscles and get some self-respect.
Fit değil derken neyi kastediyordu ki? İyi espri anlayışı dedi ve evet. Türkçe'ye böyle çevirmişler. Yani kısaca meali git biraz fit ol diyor. Kas yap diyor. Bizde tabii yağ yok. Biz fitiz ama e, kasımız yok. Yani kaslı değiliz. Onun için bizi bu abla reddediyor. İstiyor. Bizim cinsel çekiciliğimiz orta seksapalitemiz. E, kasımız yüksek değil.
Take your time and let me love you good.
Bakalım reddedecek mi etmeyecek mi?
Hey, I'm Katie. You wanna go out sometime?
Aa, etmedi, evet. Yes dedim.
Call me whenever you can.
Oh, great. I'll call you later.
Seni sonra arayacağım dedi. Evet, doğruymuş. Ee, Katie artık kız arkadaşın. Katie seni hastaneden bedavaya çıkarır. Onunla randevuya çıkmak için onu Paradiso'daki evinden alabilirsin. Evet, Katie de artık kız arkadaşımız. Ee, ve reddetmedi. Bakın kasım gördüğünüz gibi seksapalitem iyi ama kasım sıfır. İstiridyeleri topladığım için ama bana git biraz kas yap demedi. Normalde gelseydik git biraz kas yap diyecekti bize. Başka bir save'de onu da göstereceğim. Bir atarım zaten bu videoları. Bakın. İstiridye doğruymuş yani, istiridye teorisi. Şimdi bakalım sürücü kursunun buradaki abla nasıl reddediyor. Bu abla da reddedecek şimdi bizi bu save'de. Bakın seksapalitem yine çeyrek, kas ve yağım yok. Bu abla da kaslı seviyordu diye hatırlıyorum.
A man should be like a bull seal.
Be careful, sir.
Ha yok, şişman seviyormuş. Bu bayanı etkilemek için daha fazla yemelisin diye. Bu abla da böyle reddediyor işte bizi. Burada sürücü kursundaki abla da. Şimdi bu save'de sadece Barbara'nın oraya gidemedik. Orası açık değil. O da bir şekilde reddediyor. Ama redleri gördünüz. Yani istiridye işi işe yarıyormuş gerçekten. İstiridye alırsanız fiziksel görünümümüzün, e, istiridyeleri toplarsak fiziksel görünümümüzün bir önemi kalmıyormuş. Bunu da gördük. Nasıl reddettiklerini de gördük. Burada bir kız var. E, tanışmamız gereken galiba. Aa, o da şu. Bakalım bu ne istiyormuş. E, yüksek cinsel çekicilik istiyor bu da. E, orta derecede yağ istiyor. Kas istemiyor. Bakalım. Bizde yağ yok. Cinsel çekicilik yüksek. Hadi bakalım tanışalım. İstiridyeler işe yarayacak mı?
Don't push me.
Bir de şu abiyi dövmem mi lazım ben şimdi oraya şey yapmam için?
Nice moves out there.
Heh.
Can I have your number?
Michelle. Evet.
Yeah, here you go.
Bu da yarışçıydı herhalde.
Cool, I'll call you. We should hang out sometime.
Evet, bunu da hallettik. Michelle artık kız arkadaşım. Michelle arabanı şehir merkezindeki evinde bedavaya tamir ettirir. Tamirci yarışçıydı bu. Ve yüzde yüz olunca bir yarış arabası veriyordu diye hatırlıyorum.
I know who you are, pig.
Yarış arabası ve yarış kıyafeti veriyordu. Yanlış hatırlıyorsam yazın lütfen yorumlara. Bu abla da yarış kıyafeti ve yarış arabası veriyordu. Bakın şurada bir kalp çıkmış bile.
Michelle'in yeri. Michelle'in, e, yeri burada. Haritada. Aa, şurası da şeyin yeri herhalde. Bakın şu Michelle. Şu da diğer kız. Paradiso'daki kız. Ee, şey. Yoga yaparken gördüğümüz paramedik kız. Helen çıkmadı daha ya da Helen çıktı da ben mi göremedim? Ama Helen'den de olumlu yanıt aldık yani. Bir sıkıntımız yok. Şimdi burada bu karakolun bir yerinde de şerif var. Şu. Şu kadın. Bu da, e, şişman erkek seviyor. Yağlı erkek. Şu <laughs> gördünüz mü? Araba nasıl gidiyor? İndi. Şimdi haritada tam noktasını göstereyim. Haritada bunun tam noktası da bakın tam doğru koymuştu aslında. Şurası. Bakalım. Heh.
Hi, I'm divorced with two kids. Still interested?
Boşandım, iki çocuğum var. İlgilenir misin? Tabii abla. Dul severiz biz.
Sure, here go my number.
I'll call you sometime. My name's Barbara.
Barbara. Heh, Barbara. Şerif olan abla bu da. Bu da, e, polis kıyafeti veriyordu. Bir de, e, dediğim gibi polise yakalandığımız zaman, e, silahlarımız gitmiyor bu abla sayesinde. yüzde yüz yaparsak. Başka bir artısı var mı? Söyleyin. E, bu ablaların benim bildiğim artıları bunlar. Şimdi bunu da aldık. İstiridyeler demek ki işe yarıyormuş. İstiridyeler işe yarıyor mu yaramıyor mu onun için çekmiştim.
Muhtemelen videonun uzun hali.
Bu istiridyeleri toplayınca ama, e, diğer fiziksel görünümün hiçbir önemi kalmıyor. Sırf çekiciliğimizle, seksapalitemizle bu ablaları tavlayabiliyoruz. Gerçekten de istiridye, e, için dedikleri doğruymuş. Kendimiz de deneyimlemiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.